Sanki büyüğü devirmiş ha. Çocuklar! Okula geç kalacaksınız, hadi bakalım! Neşe, Şule, Özge! Hı -hı -hı. Hah, al bakalım kız. O ne öyle? Süt, bal da kattım. Ne sütü ya? Çocuk muyum ben? Şule, gel kızım. Süt. Ah, sütün. Süt mü? Ya çay yok mu? Çayın bir beş dakikası var kızım. <laughs> Hah. Gel oğlum benim. Ah, al, al al. Sen sütünü hadi. Bak çok güzel süt hazırladım, ballı süt. Oğlum miden delinecek sabah sabah, bırak şunu. Aa, nasıl çocuk oldunuz siz ya? Cık. Tövbe yarabbim, tövbe yarabbim ya. Hı -hı. Hah, güzel kızım benim. Gel, al bakalım sütün. Ne? Kalkmış ya, biri mi kurcaladı yoksa bunu, ne yaptı? Allah Allah! Baba, arabayla bıraksana bizi okula. Yok artık oğlum, Allah <laughs> aşkına ya, okul servisi mi bu? Ay ne var sanki bir günde arabayla bıraksan? Duru duru çürüyecek sonunda ya. Arabada neymiş ya, okul dediği şurada iki adımlık yol. Biraz yürüyün ya, alışmayın böyle her yere arabayla. Hadi çocuklar yürüyün, bize bundan ayırıyor. yok. <laughs> Kızım, ben, ben bile işe, otobüste gidiyorum. Aa, ne var şurada iki adım yürürseniz? Oh. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Efendim, ben Kudret Ziyanoğlu. 1965, İstanbul doğumluyum. Muhasebe memurluğundan emekliyim. Son iş yeriniz hakkında neler söyleyebilirsiniz? Devlet dairesi takım oyuncusu musunuzdur? Yok ben takım tutmam. Milli takımı Peki yaratıcı mısınızdır? Estağfurullah. İş konusunda sizi en çok ne motive eder? Çay. Peki Kudret Bey, iş arkadaşlarınız sizi nasıl tanımlar? Kudret abi derler. Arkadaşlarınızın sizde en sevdiği ve en sevmediği özellikler nelerdir? Pek arkadaşım yoktur aslında benim. Peki Kudret Bey, söyler misiniz? Sizi neden işe alalım? Efendim, benim dört çocuğum ve bakmak zorunda olduğum yaşlı bir babam var. Artık emekli maaşı yetmiyor maalesef. Bir de karım var ki yani başladı mı konuşmaya susmak bilmez. Ben her sabah evden çıkıyorum iş bahanesiyle. Gece yarısı dönüyorum eve. Yani beni işe alırsanız çok sevaba girmiş olursunuz. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki ben askerliğimi yaptım. Birader otobüs bomboş görmüyor musun? Otursana bir yere. Ha, yok sağ ol ben iyiyim böylese. Sa sağ ol ben oturarak gitmeye alışkın değilim sağ ol. Çorba da buz gibi olmuş. Ya. Zamanında geleydin de yiyedin sıcak yemeğini. Nerelerde sürttüysen artık bu saate kadar. Yok ya ne sürtmesi? Mesaiye kaldım ben. Sen 25 yıl adam için saçını süpürge, dört tane çocuk doğur, ipleri vücudunu yün yorgana çevir. Ama beyefendinin güzel hala dışarılarda olsun. Geç geleceğine haber vermek de yok tabii. Ya sırf ne halt yediğini bilmeyin diye cep telefonu almıyorsun. Artık ne işler çeviriyorsan ben anlamıyorum. Ay Allah canım alsa da kurtulsam ya. sağ olsun komşu. Sağ ol, sizler sağ olun. Ee, nasıl oldu öyle birden birdenbire? Hani Allah canımı alsa da kurtulsam dedi, gitti rahmet. Keşke başka bir şey dileseymiş. Mübarek insanmış vallahi. Öyle. Öyle. Hayatım bir... ...yani helva kavuraydınız bari ya. Ölenin ardından tiramisu yapmak yeni mi icat oldu? Rahmetli ablam çok severdi bunu. Kıvamı da güzel tutturmuşsun yalnız. Şekerim. Bak şimdi sütü alıyorsun. Babacığım süt bu üçüncü tabağınız hatırlatırım size. Lokma mı sayıyorsun pezevenk? Estağfurullah babacığım ben sizin sağlığınız için söylüyorum. Sen beni düşüneceğine kendini düşün. Bak karın öldü. Ne yapacaksın olan yeni kar alacaksın mı? Babacığım o ne biçim lakırtı öyle insanların önünde. Ben seni bilirim olan. Sen şimdi her gece alemlere akarsın. Aa, babacığım lütfen. Çoluk çocuk sahibi insan öyle şey yapar mı? Ben yaptım. Hem de yaptım. Anana da sana da çok çektirdim. Evin rızkını gittim karılarla kızlarla yedim. Her gece gazinoda, barda, pavyonda eğlendim. Kumar masalarında bütün her şeyimi kaybettim, borçlandım. Borcumu da sana kilitledim. Ama şimdi düşünüyorum da... ...iyi mi etmişim, kötü mü etmişim diye... ...iyi etmişim ulan, valla. Günümü gün etmişim, aferin bana, valla. Oh, oh. Afiyet şeker olsun babacığım, Afiyet şeker olsun. Sen beni dinle Kudret. Önünde koskocaman bir hayat var. Akıp gidiyor. Hazır vakit varken hayatını yaşa. Ben senin yaşında olsam bir saniye durmam şerefsizim. Ama ne yapacaksın artık yolun sonuna geldim. Bugün varım, yarın yok. Başın sağ olsun komşum. Sağ ol. Sizler sağ. Ol. E nasıl oldu birden bire? Allah biz de anlamadık ki. Bugün varım, yarın yoğun dedi. Gitti, rahmetli. Malum olmuş demek. Mübarek adammış vallahi. Böyle. Enişte. Efendim? Diyorum ki çocuklar bir süre benimle mi kalsa acaba? Dört çocukla uğraşmak şimdi zor olacak sana bir başına da. Biz şimdi hiç durduk yere sizin düzeninizi bozmayalım ya. Ne düzeni enişte Allah aşkına ya? Zaten istesen de gelmezler gül. Vallahi çocuklar bana çok düşkün. Bırakmazlar beni. <laughs> Ne yapacak başka yer bulamadınız mı? Gidin hadi buradan. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk anacım. Niye bu kadar erken geldin? Anne ben yaşamak istemedim artık. Hiç kimse kalmadı etrafımda. Karım, babam, çocuklar. Çok yalnızım ben anne. Hiç kimsenin ihtiyacı yok artık bana. İyi de oğlum. Bir kutu vitamin hapı, öksürük şurubuyla. Ölünür mü hiç? Ölünmez. Ölünmez tabii. Ayrıca bu dünyada sana ihtiyacı olan insanlar var oğlum. Bana. Sana. Bak. Bu kızın adı Leylifer. Onun sana çok ihtiyacı var. Ama üç gün içinde Antep kalesinde olman gerek. Yoksa her şey için çok geç olabilir. Ne için geç olabilir anne? Fazla soru sorma da. Hemen yola çık oğlum. Çocukken sana hep ne söylerdim. -"Seni doğuracağıma taş doğuraydın derdin." -"O değil, öbürü." Kalk koltuklardan, minderleri yeni düzelttin derdin." -"O da değil, diğeri." -"Kimi kınadıysan başıma geldi derdin." -"Kalk ders çalış derdin." -"El alemin çocukları yüksek not alıyor, sen niye alamıyorsun?" -"Geri zekalı mısın derdin." -"At derdin, mikrop derdin." -"Senden bir halt olmaz, hayvanın oğlu derdin." -"Tamam Öç. tamam, kes artık. Hiç mi güzel bir şey söylememişim ben sana? Kudretinin farkına varmayan oğlum... ...birlik el ele verilerek olur. Yanında olan insanların elini asla bırakma zor da kaldıkları zaman hemen yardımına koş demez miydim hatırlasana? Ben hiç öyle bir şey söylediğini hatırlamıyorum anne. Nasıl hatırlamıyorsun? Nasıl? Hani bir kere halangiller gelmişlerdi, sen oyuncaklarına, kuzenlerin oynamasına izin vermemiştin. O zaman söylemiştim ya hatırlasana. Demedin anne öyle bir şey demedin. Nasıl demedim? Hatta o zaman o demir arabayı aldın da kafama çaldın. <laughs> Burada hala izi duruyor ya. O zaman söyledin sen şimdi söylüyorum işte. Uzatma artık yeter. Üç gün içinde Antep karesi dolman lazım. Leyliferin sana çok ihtiyacı var. 아니? 아니? 아니.